Abi bu Momo'dan olabilir mi? Büyük ihtimal Momo'dan mesaj geldi arkadaşlar. Anlayamıyorum şu anda. Bakın burada değişik şeyler yazıyor. Üçgen piramidi var. Bir dakika. İngilizce şeyler yazıyor. Flash'ı şuradan kapatmak istiyorum. Siz de okumanızı istiyorum ama düğün davetiyesi gibi arkası böyle çiçekli. Burası M harfi var ve şurada da bir tane... Aa, içinde bir şey var herhalde. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok tuhaf bir videoyla karşınızdayım gençler. Dün geceden itibaren, dün gece on birden sonra olması lazım herhalde. Aynen on birde bana gelen maille bu videoyu çekme isteğinde bulundum arkadaşlar. Bakalım neler yaşanacak, hiçbir fikrim yok. Ne oluyor lan? Anne! Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu anda başlıkta okuduğunuz gibi arkadaşlar Momo değişik bir mesaj ile, Momo mu değil mi hiçbir fikrim yok ama mailden bana değişik bir böyle bir mesaj gibi bir şey geldi arkadaşlar. O mesajı da birazdan sizlerle birlikte okuyacağım arkadaşlar ve birlikte bakacağız zaten. Ama videoyu çektirtmiyorlar bana. Evde kimse de yok. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle değişik bir mail geldi ve bu mailde yok işte bilmem ne öleceksin de yok şu olacak yok bu olacak. Ee, ben de değişik bir video olur diye bu videoyu çekmek istedim ve başlığında da arkadaşlar alt kısmında da bildiğimiz Momo ile ilgili bir şeyler yazıyordu. Anladınız mı arkadaşlar? Yok işte İngilizce şeyler yazıyordu. Bu mailde birazdan okuyacağız birlikte arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce bu video şöyle güzel bir like gelirse gerçekten efsane olur. Bu videonun başlığını da e, büyük ihtimal bilmiyorum. O şeyi koyacağım herhalde. O başlıkla ilgili bir şeyler koyarım. Momo ne alaka? Benimle ne alakası var onu anlamadım. Neyse videoya geçmeden önce dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şimdi istiyorsanız maili okumaya geçelim. Bakalım neler olacak, hiçbir fikrim yok. Ama bana video çektirtmiyorlar. Bana videoyu çektirtmiyorlar. Neyse arkadaşlar şimdi istiyorsanız videomuza neler oluyor bakın. Bu ufak çocuklar kesin. Dışarıdan da sesler geliyor ama hiç bunun amını anlamıyorum bu ufak çocukları. Birisi adresimi bulmuş veya mahallede ufak çocuk... Lan! Lan bekleyin bak size, size de göstereceğim şimdi. Lan Arda sen misin şerefsiz? Kapıyı da örtmüşler. Bu ne? Bir saniye dur. Bu ne lan, düğün davetiyesi gibi. Düğün davetiyesi lan, bir dakika dur. Oğlum bizim çocuklar mı acaba? Allah Allah. Arkadaşlar ben bizim küçük ufak çocuklar sanıyordum. İkide bir kapıya tıklıyorlardı. Geçen de video çekerken böyle yapmışlardı ama onlar, bunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne? Yanık kokuyor arkadaşlar. Şöyle flaşı biraz kaldıracağım ve şurada bir tane M harfi var. Ve bu ne anlama geliyor hiç fikrim yok ama kapının önünde ne alaka? Düşündüğümü düşünüyor musunuz ama Momo'nun M'si gibime geliyor. Düğün davetiyesi gibi arkası böyle çiçekli.
Burası M harfi var ve şurada da bir tane... Aa, içinde bir şey var herhalde. Dur. Arkadaşlar bu ne? Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş, arkadaşlar az önce gördünüz değil mi? Bunu az önce size de gösterdim kayıt açıkken. Ufak çocuklar vuruyor sandım arkadaşlar. Şöyle bir şey geldi. Şurası birazcık yanma. Bunu ufak çocuklar yapabilir mi bana ya? Bunu ufak çocuklar yapabilir mi acaba? Hiç fikrim yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Bakın. Burada değişik şeyler yazıyor. Üçgen piramidi var. Bir dakika. İngilizce şeyler yazıyor. Flash'ı şuradan kapatmak istiyorum. Siz de okumanızı istiyorum ama tam şurada, bakın tam şurada. Sen ciddi olamazsın. Neyle alakalı bilmiyorum ama az önceki maili de ekranlarınıza vereceğim şimdi. Bana mail gelmişti. Söylemiştim videonun başında arkadaşlar. Böyle bir değişik bir kağıt. Bu düğün davetisi ve bir YouTube channel yazıyor şurada. Arkadaşlar tam okuyamıyorsunuz ama ben bunu videoyu koyacağım yani e, fotoğrafını koyacağım tam. Şurada görüyorsunuzdur fotoğrafını. Bir dakika, İngilizce çeviriyi açmam lazım, iki dakika. Bir dakika, İngilizce yapalım şunu. Bunları çevirecek kadar İngilizcem yok maalesef ama büyük ihtimal senle ilgili bir şeyler yazıyor. Bir dakika. Yuvalda. Arkadaşlar öleceksin yazıyor burada. Öleceksin yazıyor ya. Ha bu ne alaka? Düğün davetiyesinin içinden gelmiş. Ve M harfi var. M de Momo'nun M'si oluyor büyük ihtimal. Abi sen ciddi misin? Bakın tam şurada da bir Momo'yu çizmeye çalışmışlar herhalde. Ve bu yeşil yazılı, bu normal bildiğimiz kalem değil arkadaşlar. Boya kalemleri olsa belli olur zaten. Sen öleceksin falan, YouTube channel yazıyor. Üçgen piramit falan var arkadaşlar. Ve şunun kenarları yanmış ve bunun da kenarları yanmış. Görebiliyor musunuz? Yani normal bir insan bunu, arkadaşlar elime falan da bulaştı. Bu ne oğlum böyle? Arkadaşlar en iyisi ben bunu bu yırtmak istiyorum. Çünkü acayip bir korkutucu bir şey bu. Çünkü imkanı yok bunun ya. İngilizce çeviride de çevirdim arkadaşlar. Çevirilerini de şuraya koyacağım. Onları da okuyabilirsiniz. Bunu yırt abi, yok olmaz, imkanı yok. Ben bunu hayatta koymam. Ellerime bak, kö... Çok leş gibi bir kokusu da var. Ne? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yorumlarda mutlaka yazın. Bu videoda bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neler oluyor, neler oluyor, neler bitiyor, gelişmeler böyle yükselirse e, daha çok videosunu çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Ben bunları atayım çöpe. Çöpe atmam lazım. At. Bunu da koy.